Bereketli hilalin yıldızı, destansı toprakların can suyu, Güneydoğu Anadolu Projesi. GAP bölgesinin toprak ve su kaynaklarını geliştirme hedefiyle temelleri atılan proje, 1989 yılında hazırlanan master planla tarım, sanayi, ulaştırma, kırsal ve kentsel altyapı, eğitim, sağlık, kültür ve turizm yatırımlarını da içine alan entegre bir bölgesel kalkınma projesine dönüştü. GAP projesinin koordinasyonunu ve izlemesini yapmak üzere 6 Kasım 1989 tarihinde kurulan ve Türkiye'nin ilk bölgesel kalkınma kuruluşu olan GAP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı, yaptığı planlama, araştırma, uygulama ve analizlerle bölgenin durumunu her yönüyle ortaya koyarak paydaşlarla birlikte bölgenin kalkınması adına önemli bir ışık oldu. Ekonomik kalkınmaya yönelik projeler, bölgenin rekabet gücünün artırılmasına katkıda bulunarak bölge kalkınmasına ön ayak olmuştur. Uygulanan yenilikçi projelerle bölge yeşil enerji imajına kavuşuyor. Tarladan tüketiciye her adımda inovasyon ve kaynakların verimli kullanımı anlayışıyla tarımda en üst düzeyde üretim hedefleniyor. Hem toprağı hem tüketiciyi korumaya imkan sunan organik tarım her geçen gün yaygınlaşıyor. En eski topraklarda en yeni teknolojiyle tarım bilinciyle hassas tarım teknolojileri kullanılarak gerçekleşen uygulamalar devam ederken ürünlerin dijital dünyadaki serüveni başlıyor. Uygulamalı tarımsal eğitimle bereketli topraklar bilinçli çiftçilere emanet ediliyor.
Güneydoğu Anadolu bölgesinde GAP'a yapılan yatırımlar sayesinde önemli ilerlemeler kat edildi. Bu ilerlemeleri ihracat rakamlarından sosyal göstergelere kadar birçok bileşende görebiliyoruz. Eylem planı 2024-28 yıllarını kapsayacak ve bu çerçevede çok sektörlü birbirini tamamlayan bir yaklaşım barındıracak. Bu noktada uzun yıllardır çalışmalara devam eden sulama projelerinin tamamlanması hedeflenmekte. Tabii bu beraberinde önemli ölçüde 500 bini aşan bir istihdam yaratılmasına da imkan tanıyacak.